Oğlum yamuk çekme şunu ya.
Oğlum zaten düz çekiyorum ya.
Gidiyorum lan bu evden. Şimdi tek başına video çek de görelim bakalım. Cankut, bak sana ne aldım. Alo.
Kardeşini mi arıyorsun?
Kimsin lan sen?
Bir saat içerisinde 100 bin liraya getirmezsen bir daha Cankut'u göremeyeceksin.
Ulan çocuğun başına neler geldi ya. Bekle beni kardeşim, geliyorum. Taylan, mevzu var kardeşim, çabuk gel.
Ali!
Cankut! Çekil lan önümden.
Ali kardeşim dayanamıyorum. Ali buradayım, çabuk. Kardeşim öldürecek bu beni, koş.
Bekle kardeşim.
Çabuk gel Ali.
Selamünaleyküm.
Oğlum sen nasıl girdin lan buraya?
Öbür dünyada söylerler.
Kim ne derse desin yeğen. İntikam güzel şey.